Merhaba arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz demek istiyorum. on üç Mart tarihinde gökyüzünde Balık burcunun yirmi üç derecesinde bir yeni ay meydana gelecek. Bu yayınımda sizlerle onun burçlara olan etkilerini paylaşmak istiyorum. on üç Mart tarihinde arkadaşlar e, tam Venüs ve Neptün kavuşumuna eşlik eden bir yeni ay olacağı için aşk, ilişkiler ve para konularını gündemimize taşıyacak olan bir yeni ay olacak arkadaşlar. Ee, İstanbul saatiyle saat on üç yirmi birde gerçekleşecek bu yeni ay ve arkadaşlar e, bazılarımız için hayal kırıklığı barındırırken bazılarımız için de hayalimizdeki aşk ve para fırsatlarını ayağımıza getirecek nitelikte bir yeni ay diyebilirim bu yeni ay için. Neden böyle söylüyorum? Hemen bunu açıklamak istiyorum sizlere. Çünkü arkadaşlar Venüs güzelliği, estetiği, ilişkileri, aşkı e, sembolize eden bir gezegenimizdir. Aynı zamanda parayı da temsil ediyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu e, gezegen Neptün'le kavuştuğu zaman Neptün ne demek? Hemen ondan kısaca bahsetmek isterim. Neptün arkadaşlar e, hem hayallerimiz hem hayal kırıklıklarımızı nitelendiren bir gezegendir. Bazı açılarınıza bağlı olarak tabii ki buradaki tamamen kişisel haritanın e, size olan vaadinin göz önünde olduğunu belirtmek isterim arkadaşlar. Çünkü kişisel e, haritanızda, natal haritanızda transitteki Neptün'ün aldığı açı çok önemli. Dolayısıyla olumlu açı alıyorsanız size hayallerinize yaklaştıracak. Eğer olumsuz açı alıyorsanız hayal kırıklıkları yaşatacak nitelikte bir yeni ay diyebilirim. Balık burcunda gerçekleştiği için özellikle su grubu burçları çok yakından ilgilendiren, onlara olumlu dönüşleri olacak bir yeni ay olduğunu söylemek istiyorum. Aynı şekilde toprak grupları da fena değil. Onlar da iyi etkileniyorlar arkadaşlar. Burçlara zaten tek tek değineceğim yayının devamında. Fakat öncesinde şunu belirtmek istiyorum. Bu kavuşum bazılarını hayallerine yaklaştırırken bazılarına çok ciddi anlamda hayal kırıklığı yaşatacak arkadaşlar. Neden derseniz yeni ay arkadaşlar çok zorlu bir sabit yıldızın hemen üzerinde gerçekleşiyor. Dolayısıyla bu sabit yıldızın etkilerini de alacağız bu yeni ay ile birlikte. Bu da bize e, bu sabit yıldız neyi getiriyor derseniz bu sabit yıldız arkadaşlar biraz böyle ihanetlerin su yüzüne çıkması, arkamızdan çevrilen işlerin su yüzüne çıkıp bize biraz hayal kırıklığı yaşatmasını e, tetikleyen bir sabit yıldız. Dolayısıyla özellikle ilişkilerde arkadaşlar yaşanan, arkanızdan çevrilen ne, ne şekilde dolap varsa bunların su yüzüne çıkarak gözler önüne serileceği nitelikte bir yeni ay. Bu yeni ayda geçen yeni aylarda olduğu gibi Her yeni ay arkadaşlar yeni bir başlangıç, yeni bir dönemin artık bizler için başlaması anlamını e, temsil eder. Bu yeni ay da aynı şekilde yeni bir başlangıç yapmak için, yeni atılımlarda bulunmak için, yeni iş fırsatları yaratmak için son derece elverişli ve güzel bir yeni ay olacak arkadaşlar. Genel itibariyle yeni ay gerçekten çok güzel. Ben sevdim açıkçası. Ee, evet, bazılarınız orada tamamen kişisel harita faktörü yalnız devrede, onu belirtmek istiyorum. Ee, ay sonundaki dolunaydan hemen önceki bu yeni ay çok güzel. Hemen onu belirtmek istiyorum. Ay sonundaki dolunaya ilişkin ayrıca bir yayın hazırlayacağım sizler için. Ama bu dolunay, e, bu yeni ay pardon, e, gerçekten çoğumuza aşk fırsatı getiriyor. Yalnız hemen şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. E, bu aşk fırsatı anın haritası üzerinden de bakıldığı için duyguların zaten çok yüksek yaşanacağı bir zaman dilimi olacak bizler için. Önümüzdeki yirmi sekiz gün içinde yeni aylar etkisini e, yoğun bir şekilde bize sunarlar. Bir on beş gün kadar bir süreç e, arkadaşlar bu yeni ayın etkileriyle harmanlandığımız bir zaman dilimi olacak. Onu belirtmek istiyorum. Ayrıca hemen şunu söylemek istiyorum. Anın haritasında arkadaşlar e, Yengeç burcuyla giriş yapıyor. Yani yükselen yengeç olduğu için yine bizi aya atıyor. E, aya attığı için aynı etkiler e, duble şekilde yaşanıyor. Yani yoğun duygular yaşanacak. Arkadaşlar bazılarımız için, bazılarımız için hemen şunu belirtmek istiyorum ki e, o hayal kırıklığı biraz böyle içimize kapanmamıza, çünkü yengeçin öyle bir küsme huyu vardır. Yani şimdi sevgili yengeçler beni yanlış anlamasınlar. Hani daha daha küsmüş, daha haberi yok. Bir bakarsınız hani kabuğuna çekilmiş, kendi e, alanına çekilmeyi tercih eder. Dolayısıyla bazılarımızı içine kapatacak bir yeni ay diyebilirim. Bu yaşamış olduğu hayal kırıklıklarından sebep. Onu söylüyorum arkadaşlar. E, ve özellikle Plüton'un yedinci evde olması birçok ilişki için, özellikle evlilik, ortaklık gibi ilişkiler için dönüm noktası niteliğinde bir yeni ay. Çünkü Plüton oradan geçiyor. Dolayısıyla arkadaşlar e, bazı arkadaşlarımın e, evliliklerine ile alakalı beklemedikleri bir haberlerle yüzleşip e, evliliklerinin mahkemeye taşımaları gibi bir durum söz konusu olabilir arkadaşlar. Çünkü Plüton yedinci evde ve yeni ayla kare açısı var arkadaşlar. Bu da e, birçok kişi için dönüşüm niteliğinde bir yeni ay olduğunu bizlere söylemekte. Hemen onu belirtmek istiyorum. Fakat genel itibariyle bu yeni ay gerçekten e, hepimiz için Yeni başlangıçlar sunan, yeni fırsatlar sunan, yeni aşk fırsatları sunan, özellikle dokuzuncu evde oluyor arkadaşlar. Bazılarımız için arkadaşlar kariyer veya iş konuları, para konularıyla alakalı olarak yurt dışı tayin veya yurt dışına gitmek, bir seyahat etmek gibi durumları gündemimize getirebilir. Çünkü dokuzuncu evde gerçekleşiyor. Eğitim konularını gündeme getirebilir. Bazılarınız yurt dışına tayin isteyebilirler. Bazılarınız yurt dışında eğitim almak isteyebilirler. Özellikle yüksek öğrenim alanında eğitim konularıyla alakalı arkadaşlar, yurt dışı konularıyla alakalı bir gündem yaratacak. Yurt dışında yaşayan akrabalarınız yine gündem maddesi olabilir. Onu hemen belirtmek istiyorum. Son olarak da evet arkadaşlar, bazılarımız yeni tanışacakları kişiyle bu Neptün etkisinden dolayı objektif olmakta güçlük çekebilirler. Dolayısıyla arkadaşlar e, bu tanıştığınız insana fazla idealize etme, fazla böyle pembe bulutlar üzerinde kendimizi hissetme gibi durumlar yaşanabilir. Dolayısıyla lütfen objektif olmaya özen göstermenizi öneririm. Bazı şeyleri çünkü e, görmezlikten gelme eğilimimiz olacaktır. Ona dikkat etmenizi tavsiye ediyorum bu yeni ay ile birlikte. Bu yeni ayda dediğim gibi bazılarınızda da para arkadaşlar, para konularını da aktive edecek olan e, hayallerinizi kurduğunuz bir e, paranın e, bir şekilde hani bir mahkeme olabilir, bir şekilde bir fırsat yakalayabileceğinizi düşünüyorum bu yeni ay ile birlikte. Ancak hemen şunu da belirtmek istiyorum. Madalyonun bir de diğer tarafı var. O madalyonun diğer tarafında arkadaşlar ne yazık ki bazılarınız hayal kırıklığı yaşayacaklar. Paradan yana ciddi kayıplar yaşamanız söz konusu olabilir. E, ilişkiden yana bazı arkanızdan çevrilen işlerin gün yüzüne çıkması, aldatma, ihanet gibi konuların gün yüzüne çıkarak sizin önünüze serilmesi gibi durumlar söz konusu olacaktır. Ancak şunu unutmamakta fayda var. Tüm bu yaşanan sürecin aslında sistemin bir parçası olduğunu lütfen unutmayın demek istiyorum. Türkiye haritası olarak incelediğimiz zaman ise bu yeni ayı arkadaşlar, yine Türkiye haritasının dokuzuncu evinde gerçekleşen bir yeni ay ve yurt dışı piyasaları, uluslararası piyasalar, komşularımız, işte e, özellikle uzak komşular, yani uzak komşu olmuyor tabii ki <laughs> e, ama şey, örneğin Amerika, e, Amerika ile olan siyasi bağlantılarımızın biraz gündemde olacağı bir yeni ay arkadaşlar. E, bu açıdan özellikle yurt dışındaki para alışverişi veya para konularıyla alakalı arkadaşlar bir takım gündemlerin, e, haber manşetlerinin düşmesi söz konusu. E, siyasi ayakta biraz e, dediğim gibi Özellikle kadın e, konularında yine haberler alabiliriz. Arkadaşlar kadınlarla alakalı e, haberler olacağını öngörüyorum bu yeni ayla birlikte demek istiyorum. Şimdi e, kolektif alanda ayrıca arkadaşlar depremdi. Çünkü Plüton'un sert bir açısı olduğu için deprem, toprak hareketleri, e, ani hava değişimleri, su e, suyla alakalı olaylar, e, tsunami gibi, ani işte hortumlar gibi konuların arkadaşlar gündemde olması gibi bir durum söz konusu. Önümüzdeki on beş gün biraz e, ani iniş çıkışlar olacak hava durumunda demek istiyorum. Lütfen dikkatli olun. Şimdi burçlara tek tek değinmek istiyorum arkadaşlar sizlerle birlikte. Öncelikle yükselen koçlar. <laughs> Koçlardan başlamak istiyorum. Yükselen koçlar arkadaşlar on ikinci evlerinden etki alıyorlar. Yani kendilerinin dahi görmediği veya sizden saklanan bazı şeylerin arkadaşlar gündeminize geleceği bir yeni ay olacak. Gizli olan ne varsa ortaya çıkacak. Ee, sizin arkanızdan çevrilmiş, perde arkasında dönen e, dolapların ortaya çıkacağı bir yeni ay sizleri bekliyor demek istiyorum sevgili koçlar için. E, haberiniz olmayan, sizden hoşlanan ancak e, bir süredir hani platonik şekilde götürdüğü belki e, bu beğenisini size söyleyecek insanlarla da karşılaşabilirsiniz. Çünkü gizli olan ne varsa arkadaşlar koçlar için aktive oluyor bu dönem. E, sizler zaten şu sıra biraz kabuğunuza, bu yeni ayla birlikte biraz kabuğunuza çekilmek isteyip biraz böyle iç sorgulama içine girip e, kurbana düşme durumunuz söz konusu. Lütfen diyorum dikkat edin, arkanızdan dönen her türlü dolabın ortaya çıkma potansiyeli çok ama çok yüksek. Arkanızdan yapılan konuşmalar, sizin hakkınızda yapılan her türlü konuşmalar vesaire arkadaşlar sevgili yükselen koçların gündemi olacak demek istiyorum. İlişkilerinizde bu dönem biraz izole yaşamak isteyeceksiniz. Gözden biraz uzak olmak isteyeceksiniz. Kendi içinize, kendi kabuğunuza çekilmek isteyeceğiniz bir dönem arkadaşlar sizleri bekliyor bu yeni ayla birlikte demek istiyorum. Peki sevgili boğalar, sevgili boğaların arkadaşlar on birinci evinde gerçekleşiyor bu yeni ay. Yani sizin arkadaş çevreniz, sosyal çevreniz, sosyal kulüpler, sosyal dernekler vesaire gibi e, sosyal çevrenize dair bulunduğunuz her türlü ortama ilişkin arkadaşlar hareketli bir dönem söz konusu. Sosyal, daha önce arkadaş olduğunuz, dost olduğunuz belki bir insanla e, bu dönem yeni bir aşk fırsatı e, çıkabilir sevgili boğalar için. E, veya arkadaşlarınızın desteğiyle kuracağınız bir iş e, veya işte oradaki bir hareketlilik söz konusu arkadaşlar. Onların belki size parasal, maddi anlamda bir desteğinin söz konusu olacağını söyleyebilirim. Ancak hemen şunu da belirtmek istiyorum. Orada Neptün olduğu için aman ha lütfen dikkat, özellikle bayan arkadaşlarınızla veya işte o gibi, yani bayanlardan kaynaklı bir şey olabilir. Çünkü Venüs-Neptün kavuşumu var orada. Yanlış anlaşılmalara biraz açık bir dönem ol- olabilir sizler için. Ona lütfen ama lütfen dikkat etmekte fayda var. E, pireyi deve yapmayalım, biraz hayal kırıklığı yaşamaya gerek yok o alanda demek istiyorum sevgili boğalar için. Sevgili ikizlere geldiğimizde arkadaşlar, sevgili ikizlerin onuncu evinde gerçekleşiyor bu yeni ay. onuncu ev iş, kariyer e, konularını bizim için aktive eden bir alandır. Patronunuzla ilgili yeni bir gelişme olabilir, kariyerinizle ilgili yeni bir atılım olabilir, yeni iş fırsatları size e, sunulacak arkadaşlar. Belki bir iş değiştirmek istiyor olabilirsiniz. Belki de iş yerinde bir hayal kırıklığı yaşamanız söz konusu. Ama şunu lütfen unutmamanızı istiyorum. Tamı tamına kariyer alanını sizler için aydınlatan bir yeni ay olacak sevgili ikizler için. Dikkatli olmakta fayda var. Lütfen e, bunun e, belki iş yerinizdeki, e, kariyer alanınızdaki insanlardan e, duyabileceğiniz bazı sözler canınızı sıkabilir. Amana dikkat edin diyorum. Ve şimdi yengeç burçlarına geçiyorum. Yengeç burçlarının arkadaşlar dokuzuncu evinde gerçekleşiyor bu yeni ay. E, zaten yengeçleri çok etkileyecek olan bir yeni ay ama eğitim, yolculuklar gündemde. Özellikle yurt dışı ve uzak yolculuklar gündemde. Yurt dışında yaşayan tanıdıklarınız, akrabalarınız varsa onlarla alakalı bir gündeminiz söz konusu olabilir arkadaşlar. Eğitim konularına ağırlık vermek isteyeceğiniz, özellikle yüksek öğrenim alanında eğitim konularına ağırlık vermek isteyeceksiniz. Belki yüksek öğrenimle alakalı alacağınız spesifik bir karar olabilir. Bu dönem bir girişim olabilir üniversiteye dair veya yüksek öğrenime lisans, ön lisans, yüksek lisans gibi arkadaşlar bu alanlara yönelik bir gelişmenin söz konusu olacağını belirtmek istiyorum sevgili yengeçler için. Yurt dışı bağlantıları, bir tatil, bir organizasyon, bir yurt dışına gitmek, gelmek gibi bir durum söz konusu olabilir sevgili yengeçler için. Ancak oradan yaşayacağınız bir hayal kırıklığı, özellikle kadın faktörleri ne söylemek istiyorum. Belki yurt dışında yaşayan bir bayan tanıdığınız varsa onun belki hastalık haberi vesaire, buna benzer bir etkiden dolayı canınızı sıkabilir arkadaşlar bu yeni ay sizlerin. Ancak genel itibariyle sizleri çok güzel etkileyecek bir yeni ay, birçoğunuzu daha doğrusu çok güzel etkileyecek bir yeni ay olduğunu belirtmek istiyorum sevgili yengeçlerin. Ee, sevgili aslanların arkadaşlar sekizinci evinde gerçekleşiyor. sekizinci ev krediler, borçlar, nafaka, miras, biraz karmanın evidir. <laughs> Dolayısıyla eşinizin belki gelirleri, sizin dışınızdaki insanlardan alacağınız bazı parasal desteklerle alakalı bir hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Beklediğiniz para gelmeyebilir sevgili aslanlar. Ortak gelirler, başkalarının paraları, E, alacak, verecek, borç, e, kredi, nafaka gibi konuların gündeminize taşınması söz konusu olacaktır bu e, yeni ay ile birlikte arkadaşlar. Bazılarınız bu alanda e, zorluk çekebilirler. E, kredi veya borcunu ödemekte e, belki de zorluk çekeceğiniz bir ay olabilir sevgili aslanlar için. Aslanlar biraz zorlanabilirler yani bu ara. E, fakat dikkat edilmesi gereken e, konu yanılgı potansiyeli. Yani başkalarından gelecek o destek e, desteğe çok da bel bağlamamak gerektiği belki de arkadaşlar gündeminizde olacak bu yeni ayla birlikte demek istiyorum. E, adımlarınızı dikkatli atın lütfen. Yükselen başaklara geldik. Yükselen başakların yedinci evinde gerçekleşiyor arkadaşlar bu yeni ay. Ortaklı işler, evlilikleri, ilişkileri masaya yatırdıkları bir dönem sevgili başaklar için. Başaklar artık kendi e, yani bu alanda e, kendi yolunu çizmek istiyor. Kendi artık iradesiyle hareket etmek istediğini görüyoruz. E, dolayısıyla arkadaşlar e, benim hani evlenme zamanım geldi belki de vesaire. E, bu alanda arkadaşlar bazı başaklar için evlilik fırsatları barındıran bir yeni ay. Aradıkları kişiyle, ya evlenme potansiyeli olduğunu düşündüğü kişiyle karşılaşma ihtimalleri söz konusu bazı başakların, bazı başakların ise ne yazık ki mevcutta süregelen ilişkilerinde, evliliklerinde yaşayacakları bazı hayal kırıklıklarının yine gündeme taşıyacak olan bir yeni ay olacaktır arkadaşlar. Hemen şunu belirtmek istiyorum. Belki de eş veya ortakla alakalı para alışverişleri, para konularından dolayı da bu etkiyi alabilirsiniz. Sadece aşk olmak zorunda değil. Fakat yanınızda çalışan, yani ortağınız olan, hani mevcutta ortaklığı işi olan insanlar için arkadaşlar e, bu şekilde bir etki de söz konusu olabilir demek istiyorum. Başaklar dikkatli olmakta fayda var. Terazilere geldik arkadaşlar. Terazilerin altıncı evinde gerçekleşiyor. Yani günlük hayat, günlük yaşamımız, sağlık konularımız, evcil hayvanlarımız yine bu dönem terazilerin e, etkilendiği konulardan biri diğeri. Zaten Venüs sizin yönetici gezegeniniz. Dolayısıyla Venüs'ün Neptün'le kavuşması bazı terazilerin evcil hayvanlarıyla alakalı sağlık sorunları yaşamalarına veya kendi sağlık sorunlarına dikkat etmeleri gereken bir dönem olduğunu ortaya koyuyor arkadaşlar. Sizin zaten mevcuttaki nasıl anlatabilirim bunu? Yeni ayla kare açı yapıyor oluşu arkadaşlar sizlerin biraz bu alanda zorluk yaşayacağınızı ortaya koyuyor. Hava burçları, hava grubu burçlar biraz bu yeni ayda e, şanssız e, tarafta yer alıyorlar ne yazık ki. E, siz yükselen teraziler de aynı şekilde arkadaşlar bu alanda zorluk yaşayabilirsiniz. Özellikle yirmi üç derece civarında bu gezegenleriniz varsa daha da fazla etki alacaksınızdır. yirmi yirmi beş arası demek istiyorum buna. E, günlük işleriniz, sağlık konularınız, e, rutinde çalışmış olduğunuz iş yeri diyebilirim belki arkadaşlar, e, konusunda e, etki al- alabilirsiniz demek istiyorum. E, yeni başvurular, e, yeni yapacağınız başvurular için e, arkadaşlar yine de e, sizin için, özellikle teraziler için yeni ay sonrasını beklemekte fayda olduğunu düşünüyorum demek istiyorum ve akreplere geçmek istiyorum. Akreplerin beşinci evinde gerçekleşiyor arkadaşlar bu yeni ay. Akreplere çok büyük aşk fırsatları var. Aradıkları, idealize ettikleri partnerle bir araya gelebilirler sevgili akrepler demek istiyorum. Çocuk bekleyen veya çocuk haberiyle taçlandırabilirler ilişkilerini, mevcutta evli olanlar için söylüyorum. Çocuk haberiyle e, taçlandırabilirler bu m, ilişkilerini. Aşklar, flörtler, hobileriniz bu dönem sizin gündeminiz arkadaşlar. Dolayısıyla sahneye çıkıp artık e, bu alanda e, kendinizi göstermek isteyeceğiniz bir zaman dilimi. Çocukla ilgili bir haber olabilir. Dediğim gibi sahne sanatlarıyla uğraşabilirsiniz. Tamamen hobinizi aslında hayatınıza dahil etmek isteyeceğiniz bir zaman dilimi. İdealize ettiğiniz hobinizi artık daha fazla kullanmak isteyeceğiniz bir zaman dilimi geliyor sevgili akrepler için demek istiyorum. Hemen şunu söylemek istiyorum. Aşk hayatınız çok aktif olacak.
Yeni aşk fırsatları, yeni fırsatlar. Fakat fazla idealize etme ihtimaliniz söz konusu. E, gerçi siz biraz daha <laughs> e, gizli olanı ortaya çıkarmaya çok meraklı olduğunuz için aşk konusunda çok didiklerseniz arkadaşlar e, oradan yalnız kirli e, ve görmek istemeyeceğiniz bazı şeyleri çıkarabileceğinizi de söylemek istiyorum. Çünkü akreplerin o şekilde gizli olanı ortaya çıkarmak gibi bir huyları vardır arkadaşlar. Bu yeni ay e, sizlerin hayal kırıklığı yaşaması için çok müsait bir yeni ay. Amana dikkat demek istiyorum. Fazla kurcalamayın isterseniz. Yükselen yaylar. Yükselen yayların arkadaşlar dördüncü evinde meydana geliyor bu yeni ay. Dördüncü ev aile, iş, aile, ev e, konularının gündeminize taşındığı arkadaşlar gayrimenkul alım satımıyla alakalı konuların e, gündeminize taşındığı bir yeni ay. Beklemediğiniz bir anda taşınma kararı alabilirsiniz sevgili yaylar. Hiç ummadığınız bir anda bir gayrimenkul yatırım yapmak isteyebilirsiniz. Paranızı o alana yatırmak isteyebilirsiniz sevgili yaylar için. Çok aktif bir dönem bu. Ee, ebeveynlerinizle alakalı bazı gündemler söz konusu olabilir. Ee, orada bir küskünlüğünüz, kırgınlığınız veya işte bir anlaşamamazlık gibi bir durumunuz söz konusuysa arkadaşlar bu yeni ayda e, hayal kırıklığı potansiyelini lütfen unutmayın. Biraz alttan almakta fayda var demek istiyorum sevgili yaylar için. Sevgili oğlaklara geldiğimiz zaman arkadaşlar, sevgili oğlakların üçüncü evinde gerçekleşiyor bu yeni ay. Üçüncü ev komşular, e, kuzenler, yakın çevremiz gibi e, alanda eğitim konularında arkadaşlar sizi aktive eden bir süreç olacaktır. Yeni bir eğitime başlamak isteyebilirsiniz veya komşularla bir takım problemler yaşayabilirsiniz. Kuzendi, akrabaydı, bazı böyle ama uzak akraba, bu çok da yakın akraba değil. Ee, uzak akrabalarla alakalı bir takım gündemlerinizin canınızı sıkması söz konusu arkadaşlar. Hemen onu belirtmek istiyorum. Ayrıca yazı yazanlarınız varsa e, bu dönem e, o iletişim kaynağını kullanmak için çok elverişli bir dönem. Yazı yazmak için çok elverişli bir dönem. Çok yaratıcı olacağınız, ummadığınız e, hikayelerin, ummadığınız şeylerin bir anda böyle hmm, gün yüzüne çıkabileceği. Çünkü Neptün orada sizi destekliyor olacaktır arkadaşlar. E, ancak e, dediğim gibi kardeşlerden yana bir takım hayal kırıklıkları yaşayabilirsiniz. Kardeşlerle kavga etmemeye lütfen özen gösterin demek istiyorum sevgili oğlaklar için. Sevgili kovalara geldiğimizde arkadaşlar, sevgili kovaların ikinci evinde gerçekleşiyor bu yeni ay. Yani e, Kendi finans konularınız, para konularınız bu yeni ay ile beraber gün yüzüne çıkacak. O alanda yapmak istediğiniz bazı girişimlerin söz konusu olabileceğini söylemek istiyorum sevgili e, kovalara. Çok destekleyici. Bazıları için, e, bazılarınız yatırım yapmak isteyebilir. Ancak Neptün orada size sisli puslu bir etki verdiği için tam olarak ne yapmak istediğinize karar vermekte güçlük çekebilirsiniz arkadaşlar. Biraz böyle kafa karışıklığı yaşayabilirsiniz. Yatırım yapmak isteyenler için söylüyorum. Bazı kovalar e, yine dediğim gibi hemen çünkü yeni ayın karşısında gerçek e, olduğunuz için siz arkadaşlar, dolayısıyla bazı kovalar için e, maddi anlamda hayal kırıklığı yaşama potansiyeliniz ne yazık ki söz konusu demek istiyorum. E, o yüzden de öngörmediğiniz, beklemediğiniz harcamalar çıkabilir. E, veya paranızla alakalı dikkatli hesaplar yapmanız çok çok önemli demek istiyorum. Ummadığınız bir masraf canınızı sıkabilir sevgili kovalar. Geldik arkadaşlar Balık burcuna. Balık burcunun zaten kendi evinde gerçekleşiyor. Yükselen balıkta olduğu için e, yükselen balıkları e, oldukça önemli bir şekilde etkiliyor bu yeni ay. Çünkü sizin, sizin evinizde gerçekleşiyor. Dolayısıyla arkadaşlar genel hatlarıyla fiziki özelliklerinize e, ekstra özen göstereceksiniz. Bu dönem fiziğinizi beğenmiyor olabilirsiniz. Bazı şeyleri net şekilde göremiyor olabilirsiniz. Estetik yaptırmak istiyor olabilirsiniz. Bazı balıklar için söylemek istiyorum bunu. Ee, ikili ilişkiler ya sizi çok yakından etkiliyor ve her alanda etkiliyor arkadaşlar. Lütfen bunu unutmayın. E, dolayısıyla spesifik olarak fiziksel görünümünüz, dış görünümünüz olmak durumunda değil. İkili ilişkiler konusunda etki alacaksınız. E, kendinizi güzelleştirmek adına bir takım girişimlerde bulunacaksınız. İlişkilerden yana yalnız dikkat etmekte fayda var. Çünkü karşıt evinde e, gezegenlerinize bağlı olarak arkadaşlar e, sizlerin hayal kırıklığı yaşaması söz konusu olabilir ilişkilerden ve evlilikten yana demek istiyorum. Sevgili balıklar, o konuda dikkat etmekte fayda var ama genel anlamıyla sizleri çok olumlu açıda etkileyecek bir yeni ay olduğunu söylemek istiyorum. Lütfen ama lütfen balıkta olduğu için e, kurbana düşmemeniz, psikolojinizi bozmamanız çok çok önemli demek istiyorum. Evet arkadaşlar, e, kısaca yeni ayı sizler için özetlemek istedim. Umarım keyif almışsınızdır. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.